Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün ne paylaşacağım sizlerle? İki çeşit keşkek yapacağım. Etli ve tavuklu keşkek yapacağım. Burada akşamdan 5 bardak ısladığım yarmam var. Bir tane incik haşladım. Burada da etimin suyu var. Keşkeğimi, yarmamı etin suyuyla pişireceğim. Az sonra sizlere arkadaşlar şimdi etli yapacağım keşkek için etin suyunun içerisine yarmamın birazını bırakıyorum. Kalan yarmamı da tavuk için kullanacağım. Şimdi az sonra etimi parçalayacağım. Şimdi etimi parçalıyorum. Etimi yağlı et pişirdim ama yağını kullanmayacağım. Lezzeti çıksın diye. Etimi şöyle parçalıyorum. Şu yağlarını ayırıyorum. Kuzu incikli çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar tavuklu keşkeğim için bir tavuğu parçaladım. Onu pişireceğim az sonra. Arkadaşlar yarmamı 15 dakika düdüklüde kısık ateşte şöyle haşladım. Şimdi etini, tuzunu ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Şimdi etini ekliyorum. Düdüklünün kapağını kapatmayacağım. Dibine tutmasın diye yarmamız. Yarma çabuk dibine tutuyor arkadaşlar. Haşlanmaya devam edecek bu şekilde keşkeğimiz. Arkadaşlar aralıklarla da şöyle dibine yanmasın diye karıştırıyorum. İyice özleşmeye başladı keşkeğimiz. Çabuk dibine tutuyor çünkü. Bu etli. Az sonra da tavukluyu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yarmalarımız ezilince ocaktan aldım. Şimdi biraz da mikserden geçiriyorum. Eskiden döverlermiş bunu arkadaşlar, böyle döverek yaparlarmış. Şimdi mikserden geçiriyoruz.
Arkadaşlar burada da tavuğumuzu ayrıca haşladım şöyle. Suyuyla da kalan yarmamızı burada pişiriyorum. 15 dakikada bu düdüklü de pişecek yine. Ondan sonra açtıktan sonra da tavuğumu parçalayıp tavuğumun etiyle birlikte yine biraz düşük ateşte pişireceğim. Üzerine de biber, tereyağı, pul biberli tereyağı yakacağım.
Sevgili takipçilerim.
Takipçilerim, etle pişen keşkeğimi güveç tenceresine aldım. Üzerini de böyle süsledim. Fırına gönderiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi de tavuklu keşkeğimizin etini parçalıyorum. Şöyle küçük küçük parçalar halinde bunu da gidiyorum. Yağlarını ve derilerini almıyorum arkadaşlar. Kemiklerinden şöyle ayırt ediyorum. Sıcak. Hızlıya getir. Hızlı. Hızlandır. Hızlı çekim al diyorum. Hızlı çekim. Arkadaşlar keşkeğimizin üzeri kızardı. Şimdi fırından alıyorum. Az sonra sunumunu yaparken de sizlere döneceğim. Arkadaşlar keşkeğimiz pişti. Şimdi tavuğunu ekliyorum. 5-10 dakikada normal tencerede tencerenin kapağını kapatmadan pişireceğim. Karıştıralım bir. Keşkeğim biraz da tavuğuyla haşlandı arkadaşlar. Keşkeğe ben kaşarı çok yakıştırıyorum. Biraz da kaşarla birlikte tavuklu olanı yalnız. Tavuklarıyla birlikte mikserden geçireceğim. Şimdi mikserden geçirdikten sonra borcama alıyorum tavuklu keşkeğimi. Üzerini süsleyip fırına gönderiyorum. Kaşarlar da nasıl sürmüş bakar mısın? Şimdi keşkeğimizin üzerini süslüyoruz. Domates ve yeşil biberle.
Niye kısık sesle konuş?
Şimdi tavuklu keşkeğimizi yapıyorum. Üzeri kızarıncaya kadar pişecek. Değerli takipçilerim, tavuklu keşkeğimi de fırından aldım. Üzeri kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi servis tabağıma alıyorum.
Şu arkadaşına konuştun mu telefon?
Şimdi erittiğim tereyağını üzerine döküyorum. Evet, böylece bugünkü de videomun sonuna geldim. Böyle iki çeşit bir keşkekle sizlerle birlikteydim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.